Ben Kavşut çiftçilerinden Hüseyin Kuşbudu. Ee, bu kavunun yetiştirip satıcısı olarak şimdi sizlere anlatacağım. Nisan'ın on beşinden sonra ekilir. Ee, bir ay sonra biter. Yağış olmazsa sularda e, Haziran on beşinden sonra su veririz. Kelek zamanı bir suyla olur. Ve e, bunun kaliteli on dilimimiz verimli, tat olarak, aroma olarak çok güzel, dayanıklı ve şu an e, ticaret olarak birinci sınıf kavunlardır.
Var mı? Onu çıkarır.
Ve şu an e, Sungurlu'muzda ve köyümüzde en çok ekilip tüketilen kavunlardır.
Altı kilo gelirse on dilim de. Kışlık boz kavun. On dilim var ya geldiler.
Burada e, iki bin yedide pazarımız da kurulmuştu.
He, var duruyor mu? Duruyor. Şöyle bir kavun.
Dışarı e, şehirlerden, Yozgat, Kayseri, Ankara bölgelerden geldiler.
Kışlık boz kavun. Soğuk kavun nasıl burada? Onu da değiştiler tabii.
Buradan götürüyorlardı ve e, Ahmet abi bu işte pazarda daha çok e, satıp üreten çiftçilerimizdendir.
Mandalina şu Sait'in sonradan Yozgat'tan geldiler sattılar. He, he, oradan mı aldılar? Yok, tarlada dikmişler. He. Şöyle duruyor şimdi.